Kimden öğreneceğiz de hele.
Cengiz bilmez mi? Bir arayıp sorsan.
Cengiz'den mi? Şimdi ararsak Cengiz ne der? Hem o bana kızgındır. E haklıdır da. Yakışık alır mı şimdi Cengiz'i aramak? Ha, olur mu?
Ya sen büyüksün Süleyman amca. Hadi gözünü seveyim. Hem Cengiz'in de gönlü olmuş olur.
Öyle diyorsun.
E öyle diyorum tabii. Şimdi onun yüreği de pırpırdır. Seni gördüm bereyi görmüş gibi olur o.
İyi, bakarız. Yalnız akşama arayabilirim Cengiz'i. Cezaevinden olmaz. Ah ah. Bir de Aliye'den haber alaydık.
Kapatıyorum şimdi. Bir şeye bakıp çıkacağım ha?
Cengiz'i de şaşırttık akşam akşam.
Ne dedi?
Daha bir şey demedi. Dur bakalım.
Yaşa Süleyman amca ya.
Daha fazla dertlenme oğlum. Ben senin kızın durumunu öğrenir öğrenmez haber ederim.
Ya Süleyman amca, bu ölen kız benimkinin arkadaşıydı. Sonrasında benimkini sıkıştırdılar mı çok merak ediyorum Süleyman amca. Gözünü seveyim bunun arkasını bırakmayalım ya.
Tamam oğlum, tamam. E bu kadar velvele etmene hiç gerek yok ki. Öğreneceğim dedim. Hadi görüşürüz.
Sen bu saate kadar burada mısın ya?
Bu gece erken bile kapatıyorum.
Sıkıntın geçmemiş ama.
Geçmedi. Geçmez de.
Halbuki ne güzel işin var. Bu tekne, deniz, balıklar, gökyüzü. Ama sen ille de Aliye diyorsun galiba.
Ali arkadaş oldu burada bana. Konuşacak başka kimsem yok. Şu deniz, balıklar, gökyüzü. Onlar seni avutur ama hiç cevap vermezler. Susarlar, konuşmazlar.
Nereye?
Demek karantinadaymış. Niye atmışlar ki karantinaya kızı?
Koğuşta bir mahkumla kavga etmiş.
Şu firari kızla bir alakası yok yani. Hayır yok.
Bekir gitti mi?
Bizim meseleleri açma şimdi. Öyle olsun.
Beray Doğan! Beray Doğan neredesin? Hah. Gel Beray Doğan gel. Ben de seni arıyordum. Gel bakalım dışarı. Bir konuşalım seninle. Sola alalım böyle. Çekil kızım. Kapat kapıyı.
Ne oluyor gece vakti?
Gece vakti çok şey olur Beray Doğan. Gece olanlara gözünü kapayacaksın. Bak böyle. Gördün mü? Görmeyeceksin. Duymayacaksın. Konuşmayacaksın. Hiç kimseye güvenmeyeceksin. Hele Handan'a hiç. Çünkü o senden bilgi alır. Senin kuyunu kazar. Seni ele verir.
Ben ne demişim Handan'a?
<laughs> Sen onu benden daha iyi bilirsin gözüm. Ama her ne dediysen geri alacaksın. Oo, kimler gelmiş, kimler? Karantina ekibi de gelmiş efendim. Buyurun sizi içeri alalım. Buyurun. Hoş gelmişler.
Nasıl geçti karantina maceranız?
Çok iyi.
Yerinde mi kafa senin?
O anlattı, ben dinledim. Ben anlattım, o dinledi.
Siz ne buldunuz ki bu kadar konuşacak?
Oho! Benim hayatım roman.
Hmm. Ötekinin de fotoroman. Ay, hiç güleceğim yoktu. Hiç güleceğim yoktu.
Dur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ev gezmesine mi geldin kız? Hoş buldukmuş. Ver bakayım. Sabıkan varmış. Daha önce yatıp çıkmışsın.
Hayır, gözaltında kaldım, tutuklanmadım hiç.
Maşallah dilde pabuç gibi. Ha gözaltı, ha tutuklu. Ne fark eder? Niye herkesi gözaltına almıyorlar?
Bu sefer de kasa soyuldu demişsin. Polis yutmamış tabii. Hoş buldukmuş. Daha önce tatil köyünde mi kaldın kız sen? Gözünü kim morarttı? Yapın bunun kaydını. Dur. Sevmem ben ikinci kez içeri düşeni. Birincide akıllanmayan, ikincide hiç akıllanmaz. Bir de ağlama bu kadar. Çok ağlayan da sevmem. Hayırlı olsun Zerrin Hanım. Osman Zeybek'le aynı gün tahliye oluyormuşsun.
O benden şanslı. Benim gideceğim yer yine cezaevi.
Aa, öyle deme ya. Yozgat cennet gibi yer. Buraya benzemez.
Burada bari deniz vardı.
Söylenme gözüm, söylenme. Bak orada Hilmi abi vardır Yozgat'ta. Benden selam söyle. Vaktiyle çok can yakmıştır ha. Baba adamdır.